Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Antalya ilinin Akseki ilçesine bağlı Torosların en şahane köyünden, Güçlüköy'den sesleniyorum. Sevgili annemin bahçesine geldim arkadaşlar. Şu şekilde size ceviz ağaçlarımızı göstereceğim. Bakın cevizler meyvelerini verdiler. Bakar mısınız? Şöyle gösterelim. Ee, bayağı bir ceviz ağacımız var burada. Daha fide olduğu için yeni yeni şey yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Bir de bakın soğan ekmiş annem buralara. Şöyle tohumlarını vermek için çiçek açmış. Kantron yağlarımız var arkadaşlar. Yani yağlarını yaptığımız çiçeklerimiz var. Şöyle kantronlarımız. Şimdi tam zamanı. Zeytinyağının içine koyarak yapıyoruz. Şu şekilde incir ağaçlarımız var arkadaşlar. Daha incirlerin mevsimi değil. Küçücük küçücük meyveleri var. Aşağıya iniyoruz. Şimdi orada da narlarımız var. Onu gösterelim. Evet arkadaşlar, sıra narlarımızda. Şöyle gördüğünüz gibi kıpkırmızı. Bu yıl çok fazla meyvesi var maşallah. Arkadaşlar meyvelerimizin şu başlarında olan şu nar çiçeklerinde kaynatıp içebilirsiniz arkadaşlar. Tansiyona çok iyi geliyor. Ben kullanıyorum. Yerde çileklerimiz var. Şöyle bak. Tekrar nar ağaçlarımız var. Şu şekilde de var nar. Evet arkadaşlar, narlarımız şöyle sıralı. Çok güzel bu yıl. Burada eriğimiz var arkadaşlar. Elma ağacımız var. Eşim elma ağacına armut aşılamıştı arkadaşlar. O da tuttu. Bu yıl meyveleri yok ama inşallah seneye olur. Şöyle tekrar narımız var. Bunlar hep iki üç yaşlarında arkadaşlar. Çok büyük ağaçlar değil. Şöyle elma ağacımız var. Gördüğünüz gibi iki tane. Burada şeftali ağacımız var. Annem yerleri yeni kazdı daha. Buralara da domates falan ekecek. Şimdi aşağıda patatesimiz falan var. Bir de onlara bakalım. Sevgili arkadaşlar, burada da soğan ekmiş annem ama bu sene çok yağmur dolu vurduğu için köylünün mahsulü pek iyi değil. Şöyle kazıyoruz arkadaşlar. Yaban otlarını çekeceğiz. Şöyle şöyle. Eskiden çok güzel olurdu gerçekten ama bu yıl perişan olmuş ürünler. Yine de çok şükür arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, annem şöyle bir bir, iki, üç, dört, beş karıkta cizi deriz biz. Garık der bazı yerler, patates ekmiş. Biz Emine ile merak ediyoruz acaba dipleri var mı diye. Bir tanesini açacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle çıkaralım birini. Bakalım var mı dibinde.
Aa, Emine yakından çeksene. Aa, şöyle küçük küçük olmuş arkadaşlar. Sabah kahvaltısına falan haşlayıp yemeğe. De daha çok yok. Normalde çok olması lazım dibinde. Bir tane daha yapalım mı Emine? Bir tane daha açalım, olmadı. Büyüğünden hangisini yapsak ki? Şu sarı değil mi? Şu sarıyı yapalım bir tane daha bakalım. Bu daha iyi gibi sanki. Şunlar. Bakalım çıkacak mı? Heh, çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bak Emine, çıkardıklarımı da çek. Fazla yok da biz öyle merakımızdan bir açtık. Bir tane ceviz ağacımız var arkadaşlar. Onu göstereceğiz. Gel Emine. Maşallah maşallah. Yaklaşsana Emine. Ay arkadaşlar bakın şuradan başlıyor. Yüz bin kere maşallah. Daha bu iki yaşında yok bile belki. Ay ne güzel olmuş. Bir de şunlara bakalım Emine. Bu ikisi herhalde aynı Emine, bak ziraatın belli şeylerinden. Şurada da var. Üç tane daha ekmiş ama onlar şey değil daha. Yerli ceviz büyük bir ihtimal onlar. Evet arkadaşlar. Annem her şeyi kendi yetiştiriyor. Şuradan bir patates daha kazmak istiyorum. Şuradan Emine. Hı. Şöyle arkadaşlar. Bunları sabah kahvaltıda şöyle haşlayıp da pek güzel olur yemesi arkadaşlar. Neyse Emine, fazla şey yapmayalım. Şöyle. Güzel olmuş, güzel. Evet arkadaşlar, annemi görüyorsunuz. Bütün bu malzemeleri yetiştiren, yapan sevgili annem. Sağ olsun bize her şeyleri yetiştiriyor böyle. Allah razı olsun. Bu dünyada herkesin bir annesi olsun. Allah'ım kimseye evlatlarından ayırmasın diyorum. Ee, kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Anneciğim teşekkür ediyoruz. <laughs>
Sağ ol.